Merhaba canlarım benim. Hastanede geldim. Kızıma böyle şey yaptım. Melemen yaptım. Yemek yaptım kızıma. Çay demledim. Şu da çorba. Şimdi şeyini, siniyi hazırlayacağım canlarım benim. Geldi kızıma bir kayıfaltı gibi hazırlayacağım. Daha yeni geldi. Çoktandır sizinle konuşamadım, görüşemedim. Bu da Hazoş'um böyle kendine oynuyor. Hadi merhaba, bay bay, hadi canım benim. Videosu şimdi atacağım canlarım benim. Kayfaltı hazırlayacağım çocuklarıma. Yemek hazırladım. Kızımı rahatladım. Dedim bir de canlarıma şey yapayım. Video çekeyim göndereyim. Bir kızımız oldu canlarım benim. Ayşe ablan 3 gün hastanedeydi. Şey etme Emine.
Şeyin meyvesi kalmamış da küçüklerden.
Onlar şeylere çıkın.
Bunlar var da, bunlar annenin miydi?
He. Canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Büyüklerin ellerinden öperim. Küçüklerin gözlerinden öperim. Ne var? Bacınız böyle kızıma yemek yaptım. Canlarım benim. Sofrayı hazırlayacağım. Sonra sizinle yine bacınız konuşur. Canlarım benim. Allah'a emanet olun.